Oruç tutarken gündüzleri uykuyla vakit geçirin. Soru: Gündüz oruç tutmanın ve uyumanın hükmü nedir? Veya farz namazı kılmak için uyanıp tekrar uyumaya devam ederse o kimsenin hükmü nedir? Cevap: Bu sorunun iki anlamı var. 1. Bir adam bütün gününü uyuyarak geçirir ve bir daha uyanmaz. Hiç şüphe yok ki bunu yapmak günahtır, namazı geciktirmek ise Allah'a isyandır. Eğer o kimse cemaatle namaza giderse, gitmediği için ilave bir günaha girmiş olur. Böyle kimsenin orucu kusurludur ve ameli, bir şehri yıkıp yerine kale yapan kimsenin ameli gibidir. Allah'a tevbe edip namazını vaktinde kılmalıdır. 2. Bir kimse uyanıp farz namazları vaktinde cemaatle kılarsa kendisine bir günah yoktur. Ancak kendisini pek çok nimetten mahrum bıraktığı kabul edilir. Çünkü oruçlunun oruçla birlikte çeşitli ibadetleri birleştirmek için namaz kılması, zikir yapması, dua etmesi veya Kur'an okuması gerekir. Bir kimse oruçlu iken namaz kılmaya alışırsa diğer vakitler onun için daha rahat ve kolay olur. Tembelliğe, uyuşukluğa ve rahatlığa alıştırırsa diğer amel ve ibadetler ona zor gelir. Bu nedenle böyle bir kişinin oruç süresini uyuyarak değil, ibadetle geçirmesini tavsiye ederim. Allah'a şükürler olsun ki bugün oruç yükünü hafifleten nimetleri klima ve biyadiki bizlere bahşetmiştir. Şeyh İbn Uthaymin rahimahullah.